Carl Gustav Jung'un psikolojiye kazandırdığı en çarpıcı kavramlardan biri gölge arketipidir. Jung'a göre gölge, bireyin bilinç dışında bastırdığı, reddettiği ya da toplum tarafından kabul görmeyeceğini düşündüğü yönlerin toplamıdır. Yani gölge, olmak istemediğimiz ama aslında olduğumuz yanımızdır. Korkularımız, öfkelerimiz, kıskançlıklarımız, kısacası karanlık ve genellikle yüzleşmekten kaçındığımız taraflarımız burada saklıdır. Ancak paradoksal bir şekilde gölge sadece olumsuz nitelikleri değil, bastırılmış yaratıcılığı, tutkuyu ve potansiyeli de barındırır. Bazen bu gölge günlük hayatın içinde neredeyse hiç fark ettirmeden kendini gösterir. Bir tartışmada yükselen ses tonumuzda, hiç beklenmedik bir anda hissettiğimiz ani kıskançlıkta ya da nedensiz bir huzursuzlukta. Fakat bazen de yıllarca saklanan duyguların tek bir anda yüzeye fırladığı anlar olur. İşte bu anlar gölgenin bilinçli kişiliğimizin duvarlarını yıkıp kendi varlığını ilan ettiği anlardır. Jung'a göre psikolojik bütünlüğe ulaşmak için gölgeyle yüzleşmek şarttır. Aksi halde o, farkında olmadan davranışlarımızı yönlendiren görünmez bir kuklacıya dönüşür. Bu kuklacı ipleri kendi ellerimizde sandığımız anlarda bile bize küçük oyunlar oynar. Bir şeyi istemediğimizi söyleriz ama aslında onun peşinden gideriz. İnsanlara sabırlı görünürüz ama içten içe onlara öfke besleriz. Kendimizi tamamen iyi biri olarak tanımlarız ama içimizdeki karanlık taraf sessizce güçlenir. Aion adlı eserinde Jung bu durumu şöyle ifade eder. Gölge, bireyin kişiliğinin bütünlüğü için gerekli bir parçadır. Çünkü o, bilinçli benliğin tek yanlılığını dengeleyen karşıt unsurları barındırır. Bu denge, hayatın her alanında kendini hissettirir. Bir yanımız daima düzen, kontrol ve uyum isterken, diğer yanımız kaos, risk ve kuralları yıkma arzusunu taşır. Bu ikisi arasındaki gerilim, insanın iç dünyasında hem yıkıcı hem de yaratıcı bir enerji üretir. Eğer gölge bastırılırsa bu enerji kontrolsüz bir şekilde patlayabilir. Eğer kabul edilirse insanı daha olgun, daha bütün bir hale getirebilir. Sinema tam da bu gerilimi anlatmada ustadır. Perdenin karanlığı izleyiciyi kendi bilinç dışının karanlığıyla yan yana oturtur. Işık bir karakterin yüzünü aydınlatırken diğer tarafını gölgede bırakır. Bu yalnızca estetik bir tercih değil, bilinç ile bilinç dışının görsel bir temsili gibidir. Karakter konuşur, gülümser, ikna eder. Ama biz biliriz ki yüzün görünmeyen tarafında başka duygular gizlidir. Kamera o tarafa döndüğünde belki de karakterin asıl hikayesi orada başlar. Bir film sahnesinde karakterin yalnız kaldığında değişen yüz ifadesi, kalabalık içinde sergilediği kontrollü davranışlardan çok daha gerçek olabilir. İşte o an gölgenin perdeye yansıdığı andır. Seyirci bu bakışı yakaladığında kendi içinde benzer anıları, bastırılmış hisleri hatırlar.
Sinema burada yalnızca bir hikaye anlatmaz, izleyicinin kendi iç dünyasını yansıtan bir ayna haline gelir. Bu yüzden gölge sinemada sadece kötü karakterlerde değil, en masum görünen figürlerde bile bulunur. Bazen bir gülümsemenin ardında saklı bir keder, bazen bir nezaket cümlesinin içinde gizlenmiş bir öfke. Yönetmenler bu ince çatlakları göstermek için sessizlikleri, yavaş kamera hareketlerini, derin gölgeleri kullanırlar. Sinema gölgeyi seyirciye doğrudan göstermek yerine hissettirir. Çünkü gölge genellikle açıkça ortaya çıkmaz. Küçük detayların arasında, söylenmemiş cümlelerde, bakışların süresinde saklıdır. Bir karakterin odasında asılı duran, üzerinde durulmayan bir fotoğraf, gözlerin bir anlığına kaçması, hiç beklenmedik bir anda değişen ses tonu. İzleyici farkında olmadan bu detayları toplar ve karakterin bilinç dışındaki gölgeyi şekillendirir. Bütün bunlar sinemayı bir tür güvenli yüzleşme alanına dönüştürür. Salonun loş ışığında yanımızda başkaları varken bile kendi içimizde yalnız kalırız. Perdeye yansıyan çatışmalar, pişmanlıklar, tutku patlamaları ve sessiz direnişler. Bunların hepsi kendi gölgemizle temas kurmamız için bir fırsattır. Ve ilginçtir, bu yüzleşme bizi korkutmak yerine büyüler. Çünkü gölge sadece kim olduğumuzu değil, kim olabileceğimizi de hatırlatır. Filmler biter, ışıklar yanar, biz dışarı çıkarız. Ama bilinç dışımızda bir şeyler yer değiştirmiştir. Belki fark etmeyiz, belki de o gece rüyalarımızda karşılaşırız. Çünkü gölge, biz onu ne kadar saklamaya çalışsak da bir şekilde kendini hatırlatmanın yolunu bulur. Sinema ise ona bunu yapması için en kusursuz sahneyi verir. Gerçek cesaret, gölgeyi inkar etmek değil, onunla dans edebilmektir. Ve sinema bize bu dansın nasıl görünebileceğini bazen sessiz, bazen çarpıcı, bazen de incelikle örülmüş hikayelerle gösterir.